Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle beraberiz. Yine video. Ve bugün bu arabayı açıyoruz. Yine tekli. Şimdi açtım. Açtım gerçekten bu sefer. Evet ve böyle. Ön araba, ön şeyde detay yok. Arka tarafta da detay yok. Ama şu tarafını sevdim. Ben de bu arabanın aynısı vardı. Ama bu tarafında şey yoktu. Ee, neydi ismi? Ha, kuş yoktu, anka kuşu. Bir de şu mavi alev gibi bir şeyler yoktu. İşte şimdi annem de bunu almış. Bir de jantları farklı benim aldığım şey. Niye böyle boş konuşuyorum? Video kırk altı saniye sürdü ve ben de uzatmaya çalışıyorum videoyu. Neyse. Bu videoda bir dakika olacak. Kanala abone olup like atın. Bu arada bu videoları seviyorsanız abone olun. Sevmiyorsanız like atın. Tamam mı arkadaşlar? Sizi ben çok seviyorum. Görüşürüz.